Poşet bedava mı?
Poşet beleş bize abi.
2 liraya portakal var. Elmanın fiyatı 4.99. Pazardan Amasya elması almıştık. 8 liramız kaldı. 4 kilo patates, 2 kilo soğan, 1 bağ sarımsağı alamamış olduk. Ya diyelim ben size poşeti getirdim. İade etmek istedim. Siz alıyor musunuz geriye? Cebimizde 100 lira var. Pazardan neler alabiliriz ona bakacağız. Bir de marketten 100 liralık alışveriş yapacağız. 2,5 liraya ayva var. 3 liraya mandalina var. Yarım kilo. Poşet bedava mı?
Poşet beleş bize abi. Poşete para alamayız abi. Nasıl becereceğiz bilmiyorum yani.
Bak ilk alışverişi yaptık.
İkram olsun.
<laughs> Eyvallah. 9 liralık almıştık. Yani yarım kilo. Buradan da yarım kilo alacağız. Fiyatı 24.95. Ha, tartayım. Muz 5,5 mu abi? 2 kilo 10 olur mu? Olmaz mı 2 kilo 10 lira ya? İki çeşit muz var. Biri ithal muz. 11.95 12 lira sayılır. 6 liralık yerli muzdan alacağız. 2 kilo alacağız. Ayva güzel. İki çeşit ayva var. Bu 3 lira. Şurada 2,5 liraya ayva var. Yani hangisini isterseniz, bütçenize hangisi uygunsa onu tercih edebilirsiniz. 2 kilo ayva. 2 kilo da ayva. 2 liraya portakal var. Burada da 3 liraya portakal.
Sadece boy farkı var. Tatlar aynı.
Aynı mı diyorsun kalite?
Tabii.
Kalite aynıysa o zaman 3 kilo ver bana ondan. Portakalın kilosu 4 lira. Yani 3.99 4 lira diyelim. 3 kilo alacağız biz. Bu da 12 lira yapıyor. Amasya elması güzel olur. 3 kilo 10 mu?
10 liralık veriyorum abi.
Elmanın fiyatı 4.99. Pazardan Amasya elması almıştık.
Pırasa ne kadar? 5 lira mı? 1 kilo da pırasa. Pırasa var mı abi? 1 kilo. Ispanak istedim. 1 kilo. Ispanak da 5'ti değil mi? Şimdi bana bir de karnabahar ver abi. Ne kadar o? Tamam olsun. Tam 1 kilo değil mi abi? Evet. 1 kilo 50 gram. Onu da alalım. Pazı ne kadar? Bir bağda pazı alayım. Pazı var mı? Ne kadar pazı?
2,5 lira bağ.
2,5 lira var. Evet, bir bağda pazı alayım. Maydanoz 1,5 lira. Maydanoz 1,57. Kırmızı lahana ne kadar? 3 lira. Tamam. Kırmızı lahana ne kadar bu arada?
Kırmızı lahananın kilosu 3 lirası. 2,99.
2,99. Bir tane de ondan alayım. Kıvırcık ne kadar abi?
4 lira var, 3 lira var tanesi.
3 liralık alayım bir tane. Kıvırcık 3,99.
3,90.
Tamam. Ne kadar abi? 2,5 4 kilo 10. 4 kilo ver bize o zaman. Sen bana 2 kilo soğan ver abi. 3, 5, 6, 7 ve 8 liramız kaldı. 5 tane 5 mi? Son olarak limonu da aldık. 5 lira. Kasada poşete de para vereceğimiz için bu limonu ona göre alıyoruz. Evet, 1 lira 75 kuruşluk limon yeter bize. 3 liramız kaldı. 3 lirayla da sarımsak alacağız.
Ne kadar oldu 4 poşetle? 100 lira 10 kuruş mu? 100 lirayı tam harcadık. 10 kuruş fazla geldi. 4 kilo patates, 2 kilo soğan, bir bağ sarımsağı alamamış olduk. Ya diyelim ben size poşeti getirdim. İade etmek istedim. Siz alıyor musunuz geriye?
Yani evet, gerçekten şey yapan oluyor yani öyle.
Kaç kişi getirdi şimdiye kadar?
Sadece bir kişi.
Bir kişi mi getirdi?
Sadece.
Onu da geri aldığınız parasını verdiniz.
Evet.
<laughs> Tamam. Poşet bedava mı?
Poşet beleş bizde abi.
2 liraya portakal var. Elmanın fiyatı 4.99. Pazardan Amasya elması almıştık. 8 liramız kaldı.